Merhaba arkadaşlar. Sosyete Sefası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar. Alp Navruz'un yeni ve muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp yeni videolar hazırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Bunun için kanalıma destek olmaya, abone olmaya, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemede kalın.